Merhabalar Sayın Hocam. İletişim Başkanlığı himayesinde düzenlenen Devlet Teşvikleri Tanıtım Günlerine hoş geldiniz. Bugün hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bugün iki gün e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından Devlet Teşvikleri Tanıtım Günleri düzenleniyor. Özellikle gençlerimiz için, üniversite gençliği için çok önemli bir etkinlik. E, bütün kurumların, e, Tarım Orman Bakanlığı'ndan Gençlik Spor'a kadar, işte jandarma teşkilatımızda bütün e, diğer e, kurumların verdiği teşvikler çok önemli. Tabii bu teşvikleri almak için proje yazımı, proje yazma, proje kültürü, bir arada çalışma çok önemli. Bu aslında sektörün ihtiyaç duyduğu bir şey. Böylelikle gençlerimiz kendilerini hayata hazırlıyorlar. Daha öğrencilik yıllarında proje yazmaya, efendim proje yönetmeye, proje fikri geliştirmeye çalışıyorlar. Ee, çok önemli bir etkinlik için buradayız. Bugün standlarımızı gezdik. Ee, üç tane üniversitemizin standı vardı bugün. Bugün de KTÜ standındayız. Malumunuz bizim üniversitemiz Türkiye'de önemli bir üniversite. İkinci teknik üniversite. Gençlerimizi standlara bekliyoruz bu iki günde. Biz de üniversite olarak gençlerimizin ulaşımının buraya gelmesi, daha iyi mekanları ziyaret etmesi için ulaşım desteği sağlıyoruz otobüslerimizle. İnşallah buradan güzel projeler, güzel teşvikleri öğrenip daha iyi gittikleri yerlerde proje fikri nedir, proje geliştirme nedir daha iyi öğrenecekler. Gittikleri firmalarda ve yerlerde daha iyi katma değer üretecek projelerde yer alacak. Ben teşekkür ediyorum öncelikle İletişim Başkanlığımıza, bütün katılan e, bakanlık yetkililerine, üniversitelere teşekkür ediyorum. KTÜ T V'ye de bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Devlet Teşvikleri Tanıtım Günlerindeyiz. Atmosferi nasıl buldunuz?
Bence çok güzel bir atmosfer var. Mesele öğrencilerin veya hatta bu işi merak edenlerin, teknolojiyi merak edenlerin buraya gelip bir şeylerle tanışması. Bu anlamda böyle organizasyonların düzenlenmesi çok güzel ve insanların ilgisi de güzel. Öğrenciler meraklı.
Ee, özellikle bizim üniversite açısından söyleyeyim. Üniversitede yapılan öğrencilerin yaptığı çalışmalara meraklılar. İleride ne yapacaklar açısından. Ama diğer taraftan fuarda da gördükleri şeyler bence onlar için keyifli oluyor.
Çok sistemli hazırlanmış bir alan. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak da burada olmaktan keyif alıyoruz. Hem mevcut projelerimizi, bakanlığımızın yaptığı hizmetleri tanıtma fırsatı buluyoruz. Gayet yoğun bir katılım var. Bu katılım olması da bizi mutlu etti. Liselerimiz burada, çevre ilçelerimizden gelmişler. Burada olmaktan keyif alıyoruz. İki gün boyunca buranın tadını çıkarıp etkinliklerimizi, faaliyetlerimizi tanıtacağız inşallah.
Gençlik Spor Bakanlığı olarak, Trabzon İl Spor Müdürlüğü olarak buradayız. Ee, Ünüdes projesi, e, Gençlik Hizmetleri'nin yaptığı diğer projeleri aslında anlatmak için buradayız. Ee, gençlerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Ayrıca spor etkinliklerimiz de var burada. Ee, gençleri spor etkinlikleriyle karşılıyoruz. Ee, bu şekilde.
Ee, gerçekten güzel bir etkinlik. Burada e, farklı farklı e, dairelerden, farklı farklı yerlerden şirketleri görmek, e, bakanlıkları görmek gerçekten güzel. Biz de burada üniversitemiz olarak e, buraya, burada temsil etmeyi e, e, temsil etmekte bulunuyoruz. E, burada METAM'da e, o METAM tarafından oluşturulmuş bir projemiz var. E, beyin bilgisayar arayüzü ile e, araba yarışı uygulaması. Burada e, beynimizden e, aldığımız E E G cins, E E G sinyalleri, E E G sinyallerinizi ka- kafamızda gördüğümüz e, MindWave ile e, kendimiz e, buradaki kutumuza gönderiyoruz. Burada Raspberry Pi üzerinden se-, e, sinyal işleme yöntemiyle e, burada e, beynimizdeki dalgaları bir nevi işleyerek araçları sürmüş oluyoruz.
Evet, bu e, devlet teşvik günleri e, halkımıza e, devlet hizmetleri tanıtma açısından çok e, önemli bir çalışma olarak görüyoruz. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı ve İl Müftülüğü olarak bu etkinliğe biz de katılmış olduk. Burada Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Trabzon Müftülüğü'nün e, çalışmalarını e, tanıtıyoruz. Müftülüğümüz e, birçok alanda e, halkımıza hizmet sunmaktadır. Burada daha çok e, başkanlığımızın ve müftülüğümüzün gençlik hizmetlerini, genç, gençlere e, yap, yaptığımız hizmetleri tanıtmaya çalışıyoruz.
E, devlet teşviklerinde Y T E K olarak bizim amaçladığımız e, şu: gelen öğrencilere, öğretmenlere, genç girişimcilere Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü olarak neler yapıyoruz, hangi projeleri gerçekleştiriyoruz? Eğitimde teknoloji kullanımını artırmak amacıyla ve desteklemek amacıyla sahada neler yapıyoruz, hangi projeler yürütüyoruz? Ondan bahsediyoruz ve özellikle Milli Eğitim Bakanlığı Y T'ye bağlı Eğitim Teknolojileri e, Kuluçka ve İnovasyon Merkezi'nden bahsediyoruz. Bu merkezde neler yapıldığını, genç girişimci öğrencileri desteklediğimizden ve e, yenilikçi fikirlerinin daima e, manevi maddi yanlarında olduğumuzdan bahsediyoruz.
Çok güzel bir şekilde e, Gençlik Spor Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi gibi devlet kurumlarının burada standlarını görüyoruz. Standlarında bize kendi yaptıkları işler hakkında, meslekler hakkında bu kurumlarda bilgi veriyorlar. Aynı zamanda az önce e, Polisler hakkında güzel şeyler gördük. Gayet güzel anlatım yaptılar bize. İşte nasıl delil buldukları hakkında, olay yeri inceleme olsun. Bu gibi şeyleri gördük. Yani şahsen hiç göremeyeceğimiz staj imkanı gibi oldu bize. Çok güzel oldu. Biz burada e, gezdik, gördük, eğlendik. Memnunuz.
Çok güzel. Peki e, sen nasıl buldun?
Çok güzeldi gerçekten. Ee, güzel deneyimler oldu. Bize de denetiyorlar e, aynı zamanda. Bizim de e, görmemizi sağlıyorlar. Çok güzel, bizim için güzel bir deneyimdi.
Ben de kesinlikle katılıyorum arkadaşlarıma. Yani normal hayatta belki karşılaşamayacağımız, karşılaşmamızın çok olduğu meslekleri burada kendi gözlerimizle gördük ve deneyimledik. O yüzden çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik için.